Merhabalar, bu bölümde sizlere Fusion 360 içerisinde iki farklı dişlinin birbirleri ekseninde nasıl döndürülebileceklerini uygulamayla aktarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle burada iki tane dişli kabataslak ben çizdim. Bunlar serbest halde komponent olarak duruyor. Tabii bunları birbirlerine temas edecek hale getirebilirsiniz. Ben iptidai olarak bir diş formu meydana getirmeye çalıştım. Burada öncelikle yapacağımız işlem bu iki dişlinin tabii bir merkezde dönüyor olması lazım. Yani bunu fiziki bir parça olarak düşünmek gerekiyor. Dolayısıyla öncelikle ben Construct bölümü içerisinden bunların kendi merkezlerinde birer tane nokta oluşturmaya uygun görüyorum. Ve bu noktaları oluşturduktan sonra kendi merkezlerine bunları ataçlayacağım. Tekrar Construct komutlarına girdim. Center Point ile beraber buradaki merkez noktalarına birer referans noktası meydana getirdim. Dediğim gibi burada eğer bir mil vesaire falan olsaydı bu dişleri o miller üzerine ben ataçlayacaktım. Şimdi boşlukta oldukları için bu şekilde bir ataçlama yapıyorum. Bakınız, Joint komutuna girdikten sonra komponent olarak şuradaki merkez noktasını işaretliyorum ve ikinci parça olarak yine buradaki merkez noktasını baz alacağım. Bu kendi ekseni etrafında dönüyor olacak. Aynı şekilde diğer parçamı da yine joint komutunu kullanmak suretiyle merkez noktasında kendi merkez noktasına ataçlayacağım ve burada bir dönüş söz konusu olacak. Bakınız, iki tane parçam şimdi burada kendi bazlarında, kendi çevrelerinde dönebiliyor. Yaptığım işlemi geri alalım. Evet, bakınız ikisi de yatay konumda şu anda. Buradan yeniden assembly komutuna girip motion link ile beraber iki parçayı bağlayacağım. Bakınız, tabii şimdi ikisi aynı açıda dönüyor. Bir tanesini eksi yönde döndürelim. Eksi 360 olarak döndüreceğim. Bir ileri giderken diğeri geri geliyor olacak. OK butonuna bastım ve bu şekilde ilişkilendirdim. Şimdi dişlinin bir tanesini çevirdiğimde göreceğiniz üzere diğeri de onunla beraber aynı açıda dönüyor olacak. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.